Hiç neden her zaman daha fazla atıştırmalık satın aldığınızı merak ettiniz mi? Lüks tahıllar veya süpermarkette almayı hiç düşünmediğiniz şeyler mi? Bugün süpermarketlerin sizden daha fazla para almak için kullandığı 14 aldatıcı taktiği açıklıyoruz. Ne olduğunu anlamadan bile. Number 14, emlak oyunu. Çoğu insan süpermarketlerin gıda sektöründe faaliyet gösterdiğini düşünür. Aslında emlak işiyle uğraşıyorlar gibi raflarındaki birinci sınıf gayrimenkulleri markalara satıyorlar. Aslında süpermarketler genellikle markalardan alan için ücret alarak daha fazla para kazanıyorlar. Satılan her üründe düşük kar marjı ile. Bu kar marjı %1 ila %3 kadar düşük olabilir. Bu nedenle gerçek karın bir kısmı mağazada yer kiralamaktan geliyor. Bir ev sahibinin daireleri kiraya vermesine çok benzer. Sizin için neden önemli? Bu, içeri girdiğinizde bazı ürünleri hemen ön sırada görmenizin nedenini açıklıyor. Bu şirketler o ayrıcalıklı lokasyon için çok para ödüyorlar. Bir dahaki sefere alışverişe gittiğinizde her zaman en iyi ürünün olmadığını bilin. Ayrıcalıklı bir konumda olmasına rağmen çoğu zaman en çok kazandıran üründür. Number 13, raf oranları. Birincil yerleştirmelerden bahsetmişken markaların yaptığı bu büyük ödemelere yerleştirme ücreti deniyor. Bir şirket ürün başına 200 ila 1000 dolar arasında harcama yapabilir ve sadece ürününüzü göz hizasındaki bir rafa koymak için saklar. Rekabetin yüksek olduğu pazarlarda bu ücret 25 bin dolara kadar çıkabiliyor ve bazen tek bir makalenin yerleştirilmesi için 250 bin dolar bile ödenebiliyor. Sizin için neden önemli? Göz hizasındaki altın bölge ürün satışlarını 8 katına çıkarabilir, alt raftaki eşyalarla karşılaştırıldığında. Markalar fiyatlarında bu maliyeti göz önünde bulunduruyorlar. Bu da premium alanınız için ödeme sırasında daha fazla ödeme yapabileceğiniz anlamına geliyor. 12. Mağaza düzeni, diğer adıyla saat yönünde hile. Hiç marketlerin çoğunun sizi saat yönünün tersine yürümeye zorladığını fark ettiniz mi? Araştırmalar sağ elini kullanan insanların doğal olarak sağa baktığını gösteriyor. Yani dolaşırken daha fazla ürüne maruz kalmanızı sağlayacak şekilde tüm koridorları dolaşıyorsunuz. Diğer tasarım hileleri şunlardır. Girişin yakınındaki fırın, çiçekçi, taze pişmiş ekmeğin baştan çıkarıcı kokusu veya çiçeklerin görüntüsü.
Parlak renkler iştahınızı açar ve sizi iyi bir ruh haline sokarak kendinizi kaptırma olasılığınızı artırır. Aslında pek çok mağaza o taze pişmiş hissini yaratmak için sentetik kokular kullanıyor. Öncelikle ürünler, rengarenk meyve ve sebzeler sağlıklı hissetmenizi sağlar. Bu seçimler sizi iyi hissettirebilir ancak bu durum koridorda daha dürtüsel davranmanıza neden olabilir. Sizin için neden önemli? Düzen, sizi yavaşlatacak ve size mümkün olduğunca çok öğe gösterecek şekilde tasarlanmıştır. Yolun kasıtlı olduğunu anladığınızda listenize sadık kalabilir ve dikkat dağıtan ekstralardan kaçınabilirsiniz. Number 11. Aydınlanma ve çiğin illüzyonları. O parlak biberler, o parlak elmalar ve parlak ışık altında çıtır çıtır görünen marullar taze toplanmış gibi görünebilir. Ama hepsi bir numaranın parçasıdır. Mağazalar genellikle ürünlere taze toplanmış hissi vermek için su veya buhar püskürtürler. Bu ekstra nem bozulmayı hızlandırabilir. Dolayısıyla ürünleriniz düşündüğünüz kadar taze olmayabilir. Aydınlatmanın etkisi, domateslerin kırmızısını, yapraklı sebzelerin yeşilini vurgulamak için parlak ışıklar kullanılır. Mağazalar ayrıca yüksek karlılık oranına sahip alanlardaki döşemeleri de değiştiriyor. Yumuşak halılar ekleyerek veya pürüzlü fayanslar, durup ürünleri incelemek için daha fazla zamanınız olmasını sağlar. Sizin için neden önemli? Yüzeysel tazeliğe aldanmayın. Lütfen satın almadan önce ürünleri dikkatlice inceleyin. Zemin aniden farklı hissettirdiğinde mağazanın sizin orada kalmanızı istediğini bilin. Number 10. Renk komplosu. Renk psikolojisi pazarlamada çok önemli bir faktördür. Süpermarketler buna çok güveniyor. Kırmızı renk, satışları veya indirimleri belirtmek için kullanılır. Beyin kırmızıyı aciliyet ve heyecanla ilişkilendirir, bu nedenle tekliften yararlanma olasılığınız daha yüksektir. Mavi, güven ve rahatlama duygusunu teşvik edebilir. Daha yavaş alışveriş yapın genellikle daha fazla eşya satın almak anlamına gelir. Yeşil tazeliği çağrıştırır ve bu da genellikle bir şeyin doğal veya organik olduğunu ima eder ancak bu %100 doğru değildir. Sizin için neden önemli? Renkler farkında olmadan aslında ihtiyacınız olmayan şeyleri eklemenize sebep olabilir. 9. Alışveriş sepeti psikolojisi. City University London Bells Business School'un 2021 tarihli araştırmasına göre paralel kulplu alışveriş arabaları pazuları çalıştırır. Klasik yatay bar tasarımı ise trisepsleri çalıştırır.
Journal of Marketing dergisinde yayınlanan araştırma, pazılarınızı çalıştırdığınızda eşyaları kendinize doğru çekme olasılığınız daha yüksek olur. Bu da harcamalarınızda %5'lik bir artış anlamına gelir. Daha büyük arabalar, daha büyük faturalar, süpermarketler ayrıca beyninizin doldurmak istediği daha fazla boş alan bırakmak için daha büyük alışveriş arabaları kullanırlar. Gerçekten fazla harcama yapmaktan kaçınmak istiyorsanız, daha küçük bir çanta veya sepet getirmeyi düşünün. Sizin için neden önemli? Taşıma kapasitenizi sınırlı tutmak doğal olarak dürtüsel satın alımları engeller. Sadece birkaç parça satın alacaksanız, bir alışveriş sepeti tercih edin veya daha da iyisi, kendi yeniden kullanılabilir çantanızı getirin. 8. Sosyal kanıt ve kıtlık. Hiç en çok satan ürünümüz yazan tabelalar gördünüz mü? Veya müşterilerin favorisi. Bu bir tesadüf değil. Buna sosyal kanıt denir ve sizi herkes bunu sever diye düşünmeye iter. Ben de deneyeyim bari. Bir diğer püf noktası ise rafları aslında boş olmasalar bile neredeyse boşmuş gibi göstermektir. Büyük bir fırtına tahmin edildiğinde mağazalar bitme korkusunu körüklemek için raflarda birkaç kutu süt bırakabilir. Sizin için neden önemli? Bir şeyleri kaçırma korkusu, FOMO, ihtiyacınızdan fazlasını satın almanıza neden olur. Sadece birkaç tane kaldı mesajını görürseniz kendinize şu soruyu sorun. Bu gerçekten düşük bir envanter mi yoksa önceden hazırlanmış bir taktik mi? 7. Karar yorgunluğu. Yaklaşık 40 dakika boyunca koridorlarda dolaşıp fiyat karşılaştırması yaptıktan sonra beyniniz yoruluyor. Karar yorgunluğu baş gösterdiğinde dürtüsel satın alımlar yapma olasılığınız daha yüksektir. Özellikle açsanız veya stresliyseniz. Mağazalar bunu nasıl kullanıyor? Bir süre alışveriş yaptıktan sonra göreceğiniz yerlere cazip ikramlar koyuyorlar. Yorgun zihniniz neden olmasın, bu ödülü hak ettim, planlanmamış israfa yol açıyor. Sizin için neden önemli? Daha kısa seyahatler planlayın veya alışverişinizi net bir listeyle yapın. Kendinizi bunalmış hissettiğinizde kısa bir mola verin. Yorgunluğun iradenizi tüketmesini önleyin. Number 6. Şarap ve müzik arasındaki bağlantı. Hiçbir markete girdiğinizde yumuşak Fransız müziği duydunuz mu? Ve sonra bir şişe şık şarap ve bir baget ekmek almak istediniz mi? Yapılan araştırmalar çevresel etkenlerin, örneğin müzik, şarap satışlarını %15'e kadar artırabileceğini gösteriyor.
O Fransız melodisi sizi zihninizde şirin bir Paris pazarına götürebilir ve onu daha lüks ürünler almaya teşvik edebilir. Sizin için neden önemli? Müzik, ruh halinizi ve harcamalarınızı etkileyecek şekilde özenle seçiliyor. Müziği takip edin. Eğer sizi la-di-da hissettiriyorsa çalma listenizi sıkı bir şekilde kontrol altında tutun. Number 5. Kasa kuyruğundaki cazibeler. Süpermarketteki tüm alışverişlerin yaklaşık %16'sı kasaya varmadan önceki son birkaç metrede gerçekleşiyor. Çikolatalar, dergiler, meşrubatlar. Her şey elinizin altında. Markalar, ürünlerini gözünüzün gördüğü yere koymak için canla başla mücadele ediyor. Bazıları bu gözde alanı elde etmek için yılda makale başına 1 milyon dolara kadar harcıyor. Zamanlama her şeydir. Son dakika alışverişlerinin %87'si kasaya parayı veya kartı vermeden önceki 3 saniye içinde gerçekleşiyor. Çünkü dikkatiniz dağılmış, sıkılmışsınız veya sadece ödeyip çıkmayı düşünüyorsunuz. Bir çikolataya hızlıca bir göz atmak yeterli olabilir. Sizin için neden önemli? Ödeme aşamasına saniyeler kala sepetinize ekstra ürünler eklemek kolaydır. Odaklanın. Eğer listenizde yoksa muhtemelen ona ihtiyacınız da yoktur. Number 4. Kancalı ürünler ve stratejik fiyatlar. Kancalı ürünler, bir mağazanın mümkün olan en düşük fiyatı verebileceği ürünlerdir. Müşteri çekmek için neredeyse hiç kâr etmeyen, hatta para bile kaybeden bir şirket. Süt bunun klasik bir örneğidir çünkü genellikle mağazanın en uzak köşesinde bulunur. Ona ulaşmak için sayısız cazip rafı dolaşmanız gerekiyor. Bu da ek ürünlerin satın alınma şansını artırır. Fiyatlandırma taktikleri: 3 dolar 99 sent ile 4 dolar arasındaki fark. O 1 sentlik fark şu anlama gelebilir. 3 dolar 99 sent daha ucuz göründüğü için satışlarda %2'lik bir artış. Kredi kartı mı nakit mi? Daha fazla harcama yapmak psikolojik olarak daha kolaydır. Kartla kullanmıyorsanız çünkü paranın nasıl gittiğini görmüyorsunuz. Dürtüsel satın alımlara daha yatkınsınız. Sizin için neden önemli? Bir fiyatın yuvarlak bir sayının hemen altına ayarlandığını fark edin. Aşırı harcamaya yatkınsanız daha sıkı bir kontrol sağlamak için nakit ödemeyi düşünebilirsiniz. 3. Tahıl reyonu ve çocukların göz hizası.
Tahıllar, kar marjlarının %45'lere kadar ulaştığı büyük bir iş alanı olabilir. Markalar servet ödüyor, bazen 1 milyon dolar veya daha fazla. Özellikle çocuklara yönelik tahıl gevrekleri için tahıl kutusunun en iyi şekilde konumlandırılması, kutuların ve çizgi film karakterlerinin beklentileri karşılamasını istiyorlar. Çocukların gözünden öyle bir hale geldi ki anne babalarına yalvarıp satın aldılar. Şekerin mirası. Pek çok tahıl büyük miktarda şeker içerir. İster şeker kamışı, ister mısır şurubu veya maltodekstrin olsun. Çocuklar bu şekerli tatlarla büyürlerse yetişkin olduklarında da bunları arzularlar. Ömür boyu sürebilecek bir alışkanlıktır. Sizin için neden önemli? Çocuklarınız varsa ürünleri göz hizasına yerleştirmeyi düşünebilirsiniz. Besin etiketlerini her zaman kontrol edin. Sözde sağlıklı olan tahıllar bile şeker bombası olabilir. 2. Etiketleme hileleri, organik, doğal ve zenginleştirilmiş. Organik veya tamamen doğal gibi etiketler sağlıklı görünmek için tasarlanmıştır ama dikkatli olmak lazım. İçindekilere hızlıca bir göz attığınızda çok miktarda şeker olduğunu görebilirsiniz. Rafine un veya nişastalar, maltodekstrin gibi. Elbette maltodekstrin teknik olarak karmaşık bir karbonhidrattır. Ancak çok fazla işlenmiş ve çok hızlı sindirildiği için kan şekerini yükseltiyor. Zenginleştirilmiş besinler. Birçok üründe ilave vitamin ve mineraller bulunduğu iddia ediliyor. Ancak bunlar çoğunlukla aşırı işleme sonucu kaybedilen besinleri yerine koyan sentetik besinlerdir. Örneğin bazı paketlenmiş gıdalardaki tam tahıllar aylarca ışığa ve oksijene maruz kaldıklarında doğal besin değerlerinin büyük bir kısmını kaybederler. Sizin için neden önemli? Moda sözcüklerin sizi iyi hissettirmesine ve temel şeyleri unutturmasına izin vermeyin. İçerik listesinin tamamını okuyun. Daha fazlasını istemenize neden olan şeker, tuz ve yağın oluşturduğu mutluluk noktasına karşı dikkatli olun. 1. Bunaltıcı seçenekler ve çevre stratejisi. 1990'lı yılların başında ortalama bir süpermarkette yaklaşık 7000 ürün bulunuyordu. Bugün bu sayının 40-50 bine kadar çıkabileceği belirtiliyor. Çünkü alışveriş yapanlar daha fazla seçenek istiyor. Vegan, glutensiz, süt ürünleri içermeyen, düşük karbonhidratlı VB, İronik olarak bu sonsuz seçenekler analiz felcine neden olabilir. Alışverişi daha stresli ve zaman alıcı hale getiriyor. Çevre kuralı. Genellikle en taze gıdalar mağazanın çevresinde yer alır. Taze ürünler, et, süt ürünleri. Orta koridorlar genellikle ultra işlenmiş ürünlerle doludur. ABD'de tüketilen gıdaların yaklaşık %73'ü aşırı işlenmiş gıdalardan oluşuyor. Çoğu zaman kenarlarda bulunan taze ürünleri tercih etmek daha sağlıklıdır. Sizin için neden önemli? Daha fazla seçeneğe sahip olmak, kafa karışıklığına ve dürtüsel seçimlere neden oluyorsa her zaman daha iyi anlamına gelmez. Dış halkadaki emtiaları satın al ve yalnızca tam olarak neye ihtiyacınız olduğunu bildiğinizde orta koridorlara girin. Bu tuzaklardan uzak durmak için pratik ipuçları. 1. Açken veya yorgunken asla alışverişe çıkmayın. Guruldayan bir mide veya yorgun bir zihin aşırı harcamanın reçetesidir. 2. İkinci liste yapın ve ona sadık kalın. Bu şekilde mağazada yalnızca bir kez hayır diyeceksiniz. Evde abur cubur gözünüze çarptığında tekrar tekrar hayır demek yerine. Üçüncü yük kapasitenizi sınırlayın. Daha küçük sepetler kullanın veya dev bir arabayı doldurmak zorundaymış gibi hissetmemek için kendi çantalarınızı kullanın. Dördüncü etiketleri dikkatlice kontrol edin. Organik veya doğal gibi moda sözcüklerin cazibesine kapılmayın. Şekere, rafine nişastalara ve genel olarak içeriklere bakın. Beşinci kutuda uyanık kalın. Son anlarda güçlü kalın. Dürtüsel ürünler ödeme yapmadan hemen önce sizi tökezletmek için tasarlanmıştır. Eğer bu ipuçları size yardımcı oluyorsa bana bir iyilik yapın ve beğen butonuna basarak bana bildirin. Ve eğer günlük mekanların ve ürünlerin hayatınızı nasıl etkilediğine dair daha açıklayıcı videolar istiyorsanız, kararlarınızı verirken abone olmayı ve bildirim zilini çalmayı düşünebilirsiniz. Ayrıca satın alma konusunda ek kaynaklara yönelik açıklamalarda bağlantılarımız da bulunmaktadır. Süpermarkette bilinçli bir şekilde alışveriş yapın ve gıda etiketlerini anlayın. Yalnızca daha derinlemesine araştırma yapmak istiyorsanız bunlara göz atın. 14 süpermarket stratejisinin geri sayımının temel noktalarını özetleyelim. 1. Sadece gıda satıcısı değiller, süpermarketler markalara raf alanı kiralamaktan fayda sağlıyor. İkinci yerleştirme ücretleri çok yüksek. Göz hizasındaki alanlar markalara bir servet kaybettirir ve uzun vadede size de zarar verir. Üçüncü tasarım manipülasyonu, saat yönünün tersine giden yollar ve taze kokular mağazada daha uzun süre kalmanızı sağlar.
Dördüncü aydınlatma ve sis hileleri, ürünler her zamankinden daha taze görünebilir, gerçekte ne olduklarını her zaman dikkatlice inceleyin. Beşinci renk psikolojisi. Kırmızı etiketler, yeşil tazelik sinyalleri ve daha fazlası harcamalarınızı etkileyebilir.